Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hızlı, çok pratik, kahvaltıda çok seveceğimiz bir soğanlı yumurta veya soğanlı omlet diyeyim. Onu yapacağız. Bazen insan sıkılıyor aynı şey, aynı kahvaltıyı yapmaktan. Ee, ara sıra böyle bir değişiklikler ama çok basit bir değişiklik bu. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane orta boy soğan, üç yumurta, bir tutam maydanoz. Soğanlarımızı ay dilimi şeklinde doğruyoruz hızlı bir şekilde. Hazırlaması toplamda beş dakikamızı falan alır. Pişmesi de bir beş on dakika. Soğanımız hazır. Evet, tavamızı ocağımıza aldık. Altını açtık. Şöyle ölçmek için size kaşık göstereyim. iki kaşık zeytinyağı. Yalnız bu yemek kaşığı değil, servis kaşığıdır. Hemen soğanımı alıyorum. Biraz karıştırıp hafif yumuşamasını bekliyorum. Çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hem çok hızlı hem çok doyurucu. Ayrıca değişik bir lezzet oluyor. Ara sıra kahvaltılarda böyle değişik lezzetler yapmak e, ev halkına de güzel geliyor. Evet, soğanımız gördüğünüz gibi gayet güzel yumuşadı. Kavruldu diyelim. Şimdi çok az bir tuz. Sonra bir bir yumurtalarını koyalım. Altını kısmıştım soğanların yanmaması için. Şimdi altını hafif kaldırdım. Böyle bir beş dakika bekleteceğim. Evet, omletimiz tamam. Altını kapatıyorum. Biraz da maydanozunu serpiyorum.
Biraz da karabiber. Bu kadar çok hızlı bir şekilde, çok pratik bir şekilde kahvaltı sofralarımızı süsleyebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi omletimiz şipşak bir şekilde hazır. Toplamda e, yapması, pişirmesi hepsi on dakika gibi bir sürede hazır oluyor. Yanına da şöyle her şeyden azar azar koyduğumuz bir kahvaltı tabağı hazırladık mı e, gayet doyurucu ve güzel bir kahvaltı bence. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bunun gibi daha birçok pratik, hızlı yapılan omlet tarzları, aparatifler olacak sayfamda. O yüzden sayfamı takip etmeyi, abone olup bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.